Çok sık gördüğümüz ağız içerisinde oluşumlar ne yazık ki ihmal edilip görülmeyebiliyor. Diş kistleri kötü yapılmış bir dolgudan, kötü yapılmış bir kanal tedavisinden veya bir 20 yaş dişinden veya doğumsal bir takım travmalardan sonra çene kemiğinin içerisinde meydana gelen epitel dokulu oluşumlardır. Diş kistlerinin en önemli özelliği insan vücudundaki sistematik yapıyı bozup o sistematik yapının doğru ve düzgün çalışmasını engellemesidir. Şayet insan vücudunda bir kist varsa bu kist bir küçük bombadır. Bu bombanın oradaki mevcudiyeti kalp hastalıklarına, eklem hastalıklarına, böbrek hastalıklarına ve diğer insan sistematiği içerisindeki bir takım problemlere yol açması demektir. Diş kistlerindeki tedavi ne yazık ki sadece cerrahiyle mümkündür. Şayet diş kökünde ise dişle beraber çekilip yerinin temizlenmesi, diş kökünde değilse herhangi bir travma sebebiyle veya başka bir sebeple ortaya çıkmışsa o kistlerin cerrahi olarak temizlenmesi ve oradan çıkartılması lazım. Cerrahi tedavisi de birkaç yöntemle yapılır. Bir, ufak olan kistler çekim esnasında veya çekim sonrasında temizlenebilir. Şayet kistin büyüklüğü çok fazlaysa o zaman farklı iki yöntem vardır. Ya o kist mukozası tamamen çıkartıldıktan sonra içerisine bir kemik alojen grefi konabilir veyahut da hiç alojen gref koymadan kist mukozası ağız mukozası ile birleştirilerek uzun süreli bir tedavi uygulaması yapılabilir. Bu artık vakaya göre ve kistin büyüklüğüne göre hekimin karar vereceği bir yöntemdir. Yapılmış olan panoramik röntgen ve tomografik çekimlerde diş kistlerini görmek mümkün oluyor. Şayet bilmedikleri bir şey anında ortaya çıkıyorsa bu kistlerin operasyonları çok uzun süreli operasyonlar değil. O sebeple ameliyatları yapılır, kistleri temizlenir, gerekiyorsa çekimleri yapılır, yerine kemik alojen grefleri konur ve hasta bir saat içerisinde en fazla kliniğimizden taburcu edilir, gönderilir. Ertesi günde yolculuk yapmasında bir sakınca yoktur. Ama genelde kist operasyonları hasta bilmiyorsa kistlerin boyutları çok büyük olduğu için biz 2 veya 3 gün kliniğimizin kontrolü altında olmasını istiyoruz. Ameliyatını yapıyoruz, hastayı oteline gönderiyoruz. Otelinde istirahatini yapıyor. İstediği şekilde hayatına devam ediyor, yemeğini yiyor, geziyor. Kontrolünü yaptıktan sonra ülkesine tekrar gitmesine izin veriyoruz.